Biz tahtacıyık. Bizim ismimizi biz Aleviyiz, tahtacı diye dağlarda çalıştığımız için, tahtacılık ettiğimiz için bize tahtacı ismini öyle koymuşlar. Normalde Alevi kitlesindenik.
Başım açık yalın ayak yürüttün. Sen merhamet eyle dertli halım yar. Yüreğimi ceviz gibi çürüttün. Senin aşkın büktü kalktı dalım yar. Çektirme cefalar yandırma.
Eski atalarımız dağlarda ağaç kesmişler böyle bıçkıyla, ondan tahtacı ismini koymuşlar. Ama şimdi gitmiyoruz. Şimdi iyi, herkes çalışıyor. Çocuklarımız neyimiz memur oldu. Herkes ekmeğini alıp yiyor. Ama bizler çocuklar gelin kız istememizi neyi? Kızımızı Allah'a emri çökerir, istedirik. Sonra verir, söz keserik, yüzük takarık. Sonra da bir nişan yaparık. Ondan sonra da bir düğün ederik, bir gün bayrak kaldırırık.
Bugün biz buraya Akçeniş Köyü'nün bahar şenliği için geldik ve benim köyümdür Akçeniş. Ben de bir şair yazar olarak katkıda bulunmak istedim. Çeşitli yemekler hazırlamışlar, çay demlemişler, aşureye varıncaya kadar vardı.
Tahtacıyım. Normal atalarımızdan gelen bu mesleği sürdürüyoruz yani. İşte işin durumuna göre Değişik yerlere gidebiliyoruz.
Şimdi tahtacılara neden tahtacı dendiğine değinmek gerekirse, şimdi Osmanlı'nın zulmünden kaçınca dağlarda yaşamaya başlıyorlar tahtacı Türkmenler. Şimdi dağlarda yapacak hiçbir iş yok. Hani herhangi bir geçim kaynağı yok, yiyecek vesaire sağlama olanağı yok. Tek yapacağı iş kaçak orman işçiliği ya da işte ağaçlardan, tahtalardan eşyalar yapılması vesaire. İşte bardak, kaşıktır vesaire. Sunniler o dönemlerde ovalarda yerleşik. Bizim tahtacı Türkmenler de dağlarda yaşadığı için Sunniler belli günlerde pazar kuruyorlar. İşte şu bu yemekti, meyve sebze, eşya vesaire satmak için. Tahtacı Türkmenler de dağlardan iniyorlar, o tahtadan, ağaçtan yaptıkları eşyaları vesaireleri orada satmaya başlıyorlar. Belli bir süre böyle devam edince Sünniler diyor ki bak tahtacılar geliyor diyor. Aslında bizim tahtacı toplumun kendisine taktığı bir isim değil tahtacı. Sünni ve diğer inanç gruplarının taktığı bir şey. Aslında meslekle özdeşleşen bir şey. Bizim yaşam tarzı ve mesleğimizle özdeşleşen bir şey.
Antalya Elmalı Akçeniş köyündenim. Tahtacı kültüründenim. Bizim yaşamımız şu ana kadar hep ağıtlarla, acılarla, katliamlarla, dışlanmışlıklarla geçti. Yeni yeni benliğimizi buluyoruz. Babamın mezar yazıtına da yazdırdığım bir dörtlük vardır. Bu bütün bizim ölülerimizde ve günlük yaşamımızda çok kullanılan bir klasiktir. Ağıt da şöyle der. Yüce dağ başında bir çam oturur. O çam bizim yaylamızın başıdır. Yağmur yağar şipirdeşir dalları, o da bizim ele gözün yaşıdır.
İsmim Mehmet Ağlamış. Hayatım boyunca ağladım. Mesleğim icabı ormanlarda yaşadım. Rezillik, sefillik 65 yaşımı doldurdum. Hayatım boyunca Türkiye'nin dört bucağında çalıştım. Dört bucağında emek sarf ettim. Ağaçlar kestim. Arabaya da yükledim. Eşek katırla da çektim. 50 yıldır bu işi yaparım. Sıfırı bir türlü aşamadım. Devam etmekteyim. 3 oğlum var. Okutamadım. Üçü de benim gibi. Cahil kaldılar. Artık bir rahatsız olsak kazancımız doktor parasına yetişmez oldu. Ve hiç herhangi bir güvencemiz de yok. Hayatımızı böyle sürdürmekteyiz. Tahtacı olarak bizim tahtacının %65'i böyle devam ediyor.
Ağlarda gezerim dağlar başında, dağlar başında, dağlar başında. Beni boş yerlere ağlatma Ali, hünkârım Ali, ecdadım Ali. Değirmenler döner de gözüm yaşından, gözüm yaşından, gözüm yaşından. Kuru çaylarımda çağlatma Ali, hünkârım Ali, ecdadım Ali. Değirmenler döner de gözüm yaşından, gözüm yaşından, gözüm yaşından. Kuru çaylarımda çağlatma Ali, hünkârım Ali, ecdadım Ali. Cevrin bana mıydı yoksa yare mi? Yoksa yare mi? Yoksa yare mi?